Hepinize selamlar. YouTube'dan para kazanmak için çok fazla aboneniz olması gerektiğini düşünüyorsunuz büyük ihtimal. Fakat daha yüz aboneniz varken bile para kazanabilirsiniz. Gelin bunun nasıl olduğundan bahsedelim. Çoğu insan şu şekilde zannediyor. YouTube'dan para kazanılabilen tek yol izlenmelerle birlikte elde edilen reklam gelirleri. Aslında bu böyle değil. Çünkü siz YouTube'un belirlediği o bin abone ve dört bin saat barajını geçmeseniz bile, yani yüz aboneniz olsa bile eğer belli bir noktada trafik alıyorsanız para kazanabilirsiniz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? İşbirlikleriyle yapabilirsiniz. Dijital ürün satışı yaparak yapabilirsiniz veya affiliate link dediğimiz komisyon linkleri üzerinden de yapabilirsiniz. Aslında baktığınızda YouTube bunları pazarlayabileceğiniz bir platform. Hani sadece YouTube geliri üzerinden para kazanmanız gerekmiyor. Aynı Instagram'da olduğu gibi Instagram size bir para vermiyor ama oradaki işbirlikleriyle, linklere tıklamalarla para kazanabildiğiniz gibi YouTube'da da yüz aboneyle aslında para kazanabilirsiniz. Burada önemli olan nokta nasıl bir strateji geliştireceğiniz ve hangi yolları izleyeceğiniz aslında. Siz de belki izlediğiniz videolarda şunu keşfetmişsinizdir. Niş çok önemli. Gerçekten de kaç kişiye ulaştığınız değil, kime ulaştığınız çok önemli ve bu ulaştığınız kişiye ne vaat ettiğinize göre de çok aslında fark ediyor. Örnek vermek gerekirse resim yapmayı seviyorsunuz ve yaptığınız resimleri hızlandırarak YouTube'a atıyorsunuz veya kahveyi çok seven birisiniz, yaptığınız kahveleri ve bunların nasıl hazırlandığını paylaşıyorsunuz ve bütün bu paylaşımlarınızı yaparken bu alanda ilgisini çeken insanları da aslında etrafınızda topluyorsunuz. Yani bunu siz kahveyle ilgili video yaptığınızda kahveyi seven insanlar aslında bu videoyu izlemeye yöneliyor. Bu şekilde olunca da ne oluyor? Aslında siz belli bir kitle oluşturuyorsunuz ve bu kitle aslında zamanla da sizi destekliyor hale geliyor. Az ama o nişe özgü şeyleri beğenen insanlar olduğu için size destek veriyor ve bunun için bin veya on bin aboneye ihtiyacınız yok. Eğer sağlam, sadece o konuyla ilgili beş yüz kişi bile varsa bunun üzerinden para kazanabilirsiniz. Birinci gelir modeli satış ortaklığı dediğimiz affiliate link. Yani bu açıklamalar kısmına bıraktığınız Linktree uzantılı olabilir ya da herhangi bir link üzerine olabilir. Bıraktığınız bir ürünün linki aslında. Fakat siz bunun satış ortaklığı programına dahil olup ve bu dahiliyet üzerine o linki otomatik olarak üretip aldığınızda ve onu kendi açıklamalar kısmına bıraktığınızda bu videoyu izleyen kişiler, atıyorum kahveden örnek verebiliriz yine. Siz orada herhangi bir kahve makinesinin linkini aldınız Amazon'dan, Trendyol'dan vesaire ve linkinize koydunuz. Tıklayan kişiler o ürün üzerinden herhangi bir alım yaptığında otomatikman komisyon oranı neyse bu size gelir olarak yazılıyor ve bunu sağlamanız için herhangi bir abone sayısına sahip olmanız da gerekmiyor. Bunun şöyle güzel avantajları var. Belli bir abone sayısı kriteri olmadan da satış ortaklığı programlarına üye olabilirsiniz ve aynı zamanda size fikirlerinize değer veren bir kitleniz varsa da emin olun bu linkleri tıklayarak da satın alımlar yapılacaktır. Benim hatta bununla alakalı yaşadığım bir tecrübe var. Daha önceki videolarımda uzun videolardan kısa shorts üretmeyle alakalı bir uygulamadan bahsetmiştim ve bu uygulamanın linkini açıklama kısmına koymuştum. Ve sonrasında bu uygulama üzerinden daha bu video belki de beş yüz kez bile izlenmeden birileri bu linklere tıkladı ve bu linkler üzerinden satın alım yaptı ve bana da size şurada göstereceğim gibi bazı komisyonlar geldi. Tabii ki belli bir komisyon tutarını yaklaşmadığım için henüz bu ödemeyi almadım ama bu sizin için de aslında yaptığınız bir affiliate link, satış ortaklığı linki üzerinden para kazanabileceğiniz anlamına geliyor. İkinci gelir modeli ise dijital ürün satışı. Yani yine kitlenizin çevresi üzerinde bir dijital ürün satabilirsiniz. Bu ne olabilir? Bir e-kitap olabilir, bir eğitim serisi olabilir ya da herhangi bir Notion template, yani bu takiple alakalı bir şey olabilir. Dijital anlamda satılabilecek ne varsa aslında satabilirsiniz. Burada herhangi bir kahve ile ilgili yine örnek vermek gerekirse videolar üretiyorsunuz ve o kahvenin nasıl yapılacağına dair bir e-kitap oluşturabilirsiniz. Ya da burada o kahvenin yapılışına dair sırları paylaştığınız bir video serisi koyabilirsiniz. Dediğim gibi sadece bu konuyla ilgili bilgi sahibi olmanız yeterli. Aslında genel olarak şu an baktığınızda internetteki çoğu insan çok fazla bir uzmanlık olmasa bile belli bir bilgiyi aktararak bu bilgiyi aktarmanın üzerinden para kazanabiliyor. Çünkü bunu çok iyi bilen uzmanlar var, bunu orta seviyede bilen insanlar var ve bunu hiç bilmeyen insanlar var. Sizin bulmanız gereken kişiler bunu hiç bilmeyen insanlar. Bunun için uzman olmanız gerekmiyor. Orta seviyede de bilseniz, eğer ulaşabiliyorsanız hiç bilmeyen insanlar üzerinden bu eğitimleri veya bu dijital ürünleri satarak para kazanabilirsiniz. Ve şöyle düşünün, bu P D F'i veya dijital ürünü yüz kişiden sadece beş kişi bile satın alsa ve tanesi atıyorum beş yüz lira olsa iki bin beş yüz T L gibi bir rakam ediyor. Yani bu kesinlikle ve kesinlikle mümkün. Diğer bir gelir modeli ise sponsorluk. Artık firmalar yüksek aboneli kanallar değil, daha mikro YouTube kanallarıyla da anlaşmalar yapabiliyorlar. Yani bunun için demin de söylediğim gibi on bin, elli bin aboneniz olmasa bile belki beş yüz altı yüz aboneniz varken bile markaların dikkatini çeken bir anahtar kelime üzerinden eğer ilk sayfadaysanız ya da ikinci sayfadaysanız size kendi ürünlerini tanıtmanız için şans verebilir. O yüzden bunun için hiç küçümsemeyin ve hangi konuda tutkunuz varsa bununla ilgili özellikle uzun anahtar kelimeler üzerinden videolar çekmeye çalışın ve böylelikle YouTube algoritmasında videonuz belli bir seviyeye ulaşabilir. Yani şöyle düşünün, kendinizi iyi ifade edebiliyorsanız, düzenli ve istikrarlı bir profiliniz varsa belki video başına elli euro, yüz euro bile alabilirsiniz. Özellikle bu dijital ürünlerde çok daha fazla olabiliyor. O yüzden aklınızda olsun. Diğer bir gelir modeli eğitim ve danışmanlık. Bir konuda bilginiz var ve bununla alakalı eğitim verebilirsiniz. Bununla alakalı bazı web siteleri var. Yani eğitim veya danışmanlık verebildiğiniz, kişilerin kayıt yaptırdığı, belli bir ücret ödediği ve takvim üzerinden size otomatik bilgi gelen web siteleri var. Buy Me Coffee bunun için güzel bir örnek olabilir veya Gumroad buna örnek sayılabilir. Ve siz de bir İngilizce öğretmeni olabilirsiniz ya da çok iyi resim yapıyor olabilirsiniz ya da çok iyi kahve yapıyor olabilirsiniz. Bunu video serisi halinde eğer paylaşıp ve bu eğitimi İşte atıyorum nasıl kara kalem çalışması yapılabilir ya da İngilizce işte B bir seviyesine nasıl gelebilir gibi, bunu eğer video serisi haline getirirseniz bunun üzerinden eğitim ve danışmanlık yaparak para kazanabilirsiniz. Dediğim web sitelerini inceleyerek daha fazla detaylara ulaşabilirsiniz. Demin de söylediğim gibi bazı kanallar sadece üç yüz beş yüz aboneyle bile para kazanabiliyor. Çünkü spesifik bir nişe hitap ediyor. Atıyorum Hollanda'da nasıl ev bulurum? Bununla alakalı eğer siz bir dijital ürün yaratırsanız Hollanda'da ev almayla ilgili bütün detayları baştan sona bahsedip ve bunu belli bir rakam üzerinden satışa çıkarırsanız bununla ilgilenen kişiler mutlaka bunu almak ve bunu öğrenmek isteyeceklerdir. Dolayısıyla bu da size gelir olarak dönecektir. O yüzden burada abonenin bir önemi yok. Sadece düzenli içerik üretmek ve kişinin size güvenebileceği bir profil sergilemek çok kritik. Bence bu noktada kazanmanın anahtarı strateji ve güven. Eğer ne yaptığınızı iyi biliyorsanız ve bu konuda eğer gerçekten bildiğinizi karşı tarafa geçiriyorsanız bu kesinlikle ve kesinlikle karşı tarafa da güven veriyor ve bu anlamda başınızdan geçen zorlukları ya da o ürünün size ne kadar fayda sağladığını karşı tarafa çok iyi geçirirseniz bu emin olun size satış ortaklığı linki de olsa, sizin yarattığınız bir dijital ürün de olsa size bir gelir olarak geri dönecektir. Evet, özetle söylemek gerekirse sadece yüz aboneyle bile para kazanabilirsiniz. Ama bunu yaparken dikkatli stratejileri uygulamanız gerekiyor. Bunu yaparken aynı zamanda güven inşa etmeniz gerekiyor. Eğer siz de YouTube'a yeni başladıysanız ya da bin aboneden az sayıda aboneniz varsa yaşadığınız zorlukları ya da bununla alakalı deneyimlerinizi yorum olarak paylaşabilirsiniz. Bu videonun şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.